Bunca yıldır bütün bakımlarıma rağmen sürmediğim krem kalmadı. Hiçbir zaman yüzümde istediğim gibi yumuşak, munis bir ifade göremedim. E, ben Hüseyin Bey'in bir mucize yaratacağına inanıyorum. Yani yüzümün daha normal, herkes gibi olmasını istiyorum. Ne yaparsam yapayım bir çare bulamadım.
Hafif bir ısınma hissediyorsunuz, bir kaşıntı gibi.
Isınma değil de yanma gibi.
Çıtırtıları duyuyor musunuz? Azıcık dayanın.
Tamam.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutlu ve huzurlu.
Bu zaten hemen ilk andaki değişim.
Evet.
Bilmiyorum, e, aynada siz fark ediyor musunuz?
Baktım ve inanamadım. Bu kadar çabuk etki.
Tamam. Yüz ovaliniz çok güzel. Tabii ki buradaki biraz daha uğraştıracak kırışıklıklarımız var. Onlarla ilgili başka şeyler de yapacağız size ama Endolift'in böyle tek seferde.
Evet, bir mucize gibi. Yani aynaya baktığımda inanamadım.
Peki. Nasıl? Uygulama zor muydu?
Zor değildi. Ve ben çok hafif göz altlarında, dudak üstlerinde ama dayanılmayacak bir şey yok.
Birazcık canınızın yandığı yerler oldu. Tamam. Birazcık kızarık olabiliriz. Morluk bekliyorduk ama olmadı. O da iyi.
Benim cildim çok hassas. Yani benim cildim bunu kaldırdığına göre her cilt kaldırabilir.
Bakalım. Biliyorsunuz altı ay boyunca da devam edecek sonuçlar.
Evet.
Size altı ay sonra belki çok daha güzel göstereceğiz herkese.
Kanat takmış gibi mutlu mesut gideceğim şimdi.
Görüşmek üzere.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun. Geçmiş olsun.